Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tarif yapacağız. Aslında çok hepinizin bildiği çok basit bir tarifi farklı bir meyveyle deneyeceğiz. Biz bugün ayvalı pay yapacağız. Öncelikle bunun için malzemelerimiz 325 gram un, 225 gram tereyağı, 75 gram şeker, 1 yumurta, 1 paket vanilya, 1 pinçik de bir tutam da tuz. Ayrıca içi için ayvamız var. Bir tutam balımız var. Bir parça, bir tutam biraz. Aslında yıldız anason koyabilirsiniz ama evde yıldız anason yoksa her türlü toz anason olur, tohum anason olur. Benim elimde tohum anason vardı. Tohum anason. Birazcık tarçın, bir 30-40 gram kadar da ceviz içi. Bunun haricinde de şöyle bir tart kalıbına ihtiyacımız var. Tart yapacaksanız veya pay yapacaksanız özellikle tavsiyem şöyle iki parça bir kalıp almanız. Nedenine gelince de pişirme esnasında payın üstü, yani pişti derecesi şudur. Üstteki hamur altın sarısı renge geldiği zaman bu pay pişti anlamına gelir. Fakat üstü bu kadar pişerken bunun altının pişmeme olasılığı var. Dolayısıyla bu kalıptan bir süre, yani üstü altın sarısına döndüğü zaman bizim bunu kalıptan çıkarmamız gerekiyor ki sadece altını pişirmek gayesiyle tekrar fırına verelim. Çünkü bu kalıp alt tarafının ve kenarlarının pişmesini engelliyor. Dolayısıyla bunu aslında çıkartırken göstereceğim bir şekilde tekrar fırınlıyoruz. Şimdi hamurumuza başlayalım. Öncelikle hamurumuzun içerisine bütün kuru malzemelerimizi katıyoruz. Tuzumuz, şekerimizi katıyoruz. Bir paket vanilyamızı katıyoruz. Yani işin açıkçası bütün kuruları karıştırıyoruz. Şöyle bir harmanlıyoruz. Az sonra elimizle yapacağız bunu ama şimdi usuldendir, kaşıkla yapalım. Bütün kuruları şöyle bir harmanlıyoruz. Şimdi tercihen bunu makinede de yapabilirsiniz. Şimdi birçok pasta ustasına, pasta şefine sorarsanız bunu makinede yapın derler. Çünkü payınızın ne kadar kıtır olmasını istiyorsanız tereyağının erimemiş olması gerekiyor. Yani insan eliyle değmemiş olması daha makbul. Ama ben çok da kıtır sevmiyorum işin açıkçası. Hani bana göre biraz ağza geldi mi kolay dağılan güzel bir kıvam olması gerekiyor. O yüzden ben direkt elle yapacağım bunu. Şu tereyağımı boşaltıyorum. Önce biraz tereyağını ben hamura yedireceğim, una yedireceğim şu şekilde. Bu elle ovalayacağım. Bu arada da şu fazlalıkları kaldıralım sizin önünüzden. Bu şekilde bir kum kıvamına gelene kadar unumuzu, tereyağımızı karıştırıyoruz. Hatta şöyle çabuk olsun diye iki elimle birden. Yani tereyağını aslında una geçirmiş oluyoruz şu anda. Bunu makinede de daha kısa sürede yapabilirsiniz.
Yalnız ben gene bir önceki tarifte olduğu gibi bir malzeme unuttum. Biraz su katıyoruz buna. <laughs> Geçen sefer de yanlış hatırlamıyorsam suyu unutmuştum. Gene suyu unuttum. 20-30 gram kadar su katıyoruz bir de buna.
Katmasak da olur yani 30 gram suyu.
Bu sadece toparlanması için. Hamur şu anda zaten toparlanmaya başlıyor. Malzemeleri yürütmeyelim lütfen.
Yani şunun hepsini kullanacaksan yemem. Kullanacak mısın hepsini?
Belli olmaz. Anne usulü der ki bir parça un alıp elinizdeki hamurları toplayın, ziyana gitmesin der. Annem benim hep öyle söyler. Aman der, elinizdeki kalan hamurları toplayın, içine katın hamurunuzun, ziyana gitmesin. Ama şef usulü der ki elinizdeki kalan parçaları kesinlikle ve kesinlikle hamurun içerisine katmayın.
Neden?
Hijyen açısından diyor ama sonuçta bu hamuru da benim elim yoğuruyor. Yani ne kadar
Yani eldiven bile giysen sonuçta hamurun içine eldiven de giriyor yani.
bir şey söyleyemem. Ama eldiven demişken ben hiçbir şekilde eldivenle yapılan olayları pek sevmiyorum. O yüzden arkadaşlar hani hijyen açısından belki birçoğunuz şey diyeceksiniz. Yani eldiven giyseydiniz falan filan ama ben
Biz yiyeceğiz. Biz o yüzden sorun yok.
yok başkasına da yapıyor olsam yani ben bunu arkadaşlarıma da zaman zaman götürüp yaptığım zamanlar oldu. Şimdi stabil güzel bir hamurumuz oldu. Bu zaten şöyle tereyağlı bir hamur olduğu için bu açarken de çatlayacak arkadaşlar. Yani bundan normal şey hamuru gibi bir hamur beklemeyin. Normal börek hamuru gibi bir hamur beklemeyin. Bu hamur bu kadar. Şimdi hamurumuzu tekrar buzdolabına atıyoruz. Biz iç malzemesini hazırlayana kadar işte yani usulü yarım saattir ama kimse o yarım saatlik bekler mi bilmiyorum. <laughs> Evet, şimdi buzdolabına gidiyoruz.
Git. Ne bekliyorsun? Her şeyde de video kesemem ki ben böyle. Evet. Böyle göstereyim. Şu ayva var ya. Şu ayva. İşte şu ayva. Şu ayva. Pişirilmiş, şekerlenmiş, şerbetlenmiş ve dolapta saklanmış bir ayva.
Bana mı diyorsun?
Yok, kendi kendime konuşuyorum.
Ben onu anlatırdım.
Ya anlat. Ben arada konuşuyorum. Koymayacağım ki buraları videoya. Nasıl pişiriyoruz bilmiyorum. Fırına atıyordur herhalde annem bunları. Sonra üzerine şekerli mekerli bir şeyler yapıyor. Sonra dolaba saklıyor, işte çıkarmıyor.
Evet arkadaşlar, dolaba koyduk malzememizi. Şimdi de ayvalarımızı hazırlayacağız. Valla bu kesme tahtasını mı kullanayım, yenisini mi çıkartayım bilemedim. Şu kesme tahtası 43 yıllık. Anacığımın çeyizinden. Hala daha iş görüyor. İşin komik yanını söyleyeyim size. Aynısını yani bunun yerinde yenisi de var. Alalı 3 yıl oldu. <laughs> Daha paketinden bile çıkarmadık yani. O kadar bağlıyız buna.
Yanlış anlaşılmasın, 3 ay değil 3 yıl.
Şimdi bunlar
Şu her şeyi geçtim. Şu melamin tabak da muhtemelen benimle yaşıt olabilir.
yok, bu yeni olması lazım ya.
Yok canım, yenisi de yok onun.
Şimdi ayvalarımızı aldık. Şöyle taze ayvadan yapacaksanız bunu ocakta pişirmeniz gerekiyor. Ama biz bu ayvalar bizim Hadımköy'de bir evimiz var. Oranın güzel bir bahçesi var. Bizde en çok veren ağaçlardan en çok aldığımız mahsul ayvadır. O yüzden ayva döneminde bizim bütün evin her tarafı ayva, reçel, işte fırınlanmış ayva, konserve ayva, aklınıza ne geliyorsa olur. Bunlar da buzdolabında derin dondurucuda sakladığımız fırınlanmış ayvalar. O yüzden ben pişirme sürecini atlıyorum. Ama siz dediğim gibi taze ayva kullanacaksanız mutlaka nasıl ki elmayı karamelize ediyoruz ocak üzerinde, ayvayı da aynı şekilde karamelize ediyorsunuz. Bunlar çok büyük değil. Şöyle küçük küçük doğrayın. Şimdi bunların kimisi böyle yumuşak ama ayvanın tabiatındandır biliyorsunuz. Kimisi de sert olacak. Herhalde bu kadar yeterli. Şöyle bir koca tabak ayarladık. Çok da böyle tepeleme yüksek olsun istemiyorum. Belki kafama yatmazsa gene ayvalarımı kaldırmayacağım. Tahtamla beraber burada tutuyorum. Belki akabinde tekrar devamını keseceğim. Şöyle hatta kirli olan tarafını yerleştirelim. Şimdi şuraları bir toparlıyorum. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ben hamurumu birazdan çıkartacağım. İşte merdanemi aldım. Şöyle bir ekstradan un tasım var. Ama öncelikle şu ayvalarımı bir iki malzememizle karıştırmak istiyorum. Öncelikle şöyle bir derin kaba aldım ayvalarımı. Bu arada niye kesip de direkt buna yapmamışım bilmiyorum. Aslında bize MSA'da öğretilen şey mümkün olan her malzemeyi tek bir kaba toplayındır. Ben niye böyle bir şey yapmışım bilmiyorum.
Bulaşık yıkamayı seviyorsun ondan.
Hiç alışkanlığım değil ama tam tersine MSA'da biz mesela bütün bu kabın içerisinde neredeyse bunun bütün malzemelerini tek seferde toplardık. Bize ne kadar az kapla ne kadar iş yapabilirsiniz öğretirlerdi. Şöyle bir anasonu inşallah <laughs> çok güzel olacak. Yani anasonu şöyle bir atıyorum içine. Şimdi tarçının biraz var. Bu tarçının birazını ceviz altına serpeceğim ama hani birazcık da içine de geçsin istiyorum. Biraz içine de attım. Şimdi biliyorsunuz hani böyle bir ayvanın bir kesik tadı var. Ben biraz o kesik tadı kesmek için önce şunu bir karıştırayım. Birazcık bal atmak istiyorum içine.
Şöyle kaşık. Hani o ekşimtırak çok da değil. Yani normalde bu tarz tariflerde genelde işte yarım bardak gibi falan öneriyorlar ama ayvalar gayet tatlı. Ben o yüzden hani bir kaşık kadar kattım. Hani bir tık. Belki gerek de olmayabilir. Şimdi hiç bilmiyorum. Belki çok fazla tatlı gelecek. İnşallah çok fazla tatlı gelmez. Yani bal çok az geçmiş. Çok da fazla geçmesine gerek yok zaten. Dediğim gibi tamamen bir tık kırmak gaye. Şimdi hamurumuzu alalım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu aldık. Gayet güzel, yumuşak. Şimdi şefler der ki bunu yağlı kağıtta açın. İki yağlı kağıdın arasına koyun açın. Ama ben hani bu ille de herkesin evinde yağlı kağıt olacak diye bir durum yok. Ben o yüzden bir parça unla da tezgahın üzerinde açabilirsiniz diyorum. Yalnız bunun şöyle işte hamurunuzun 1/3'ünü ayırın. Buradan da kalacak gerçi ama bu üstteki kapak için şöyle bunu tezgahın üzerinde açacağız. Bir tık un kullanacağım. Ha, bu arada şöyle videolarda dikkatinizi çektiyse biz sürekli bu tezgahı kullanıyoruz. Hani bunu kimse yanlış anlamasın. Bunu her seferinde bu bizim kullanabileceğimiz buradaki tek tezgah evdeki, yani bu iş için. O yüzden hani her seferinde biz bunu dip köşe temizliyoruz <laughs> arkadaşlar. Hani bunda hamur açtık, ertesi gün başka bir şey yaptık. Bunu 3-4 santime kadar incelteceğiz arkadaşlar. Pardon, 3-4 milime kadar. Çok özür dilerim. Ben bile farkında değilim ne söylediğimin. <laughs> Dalmışım. Şöyle bakıyorum. Kabımın içerisinde olacak şeye geldi. Çok daha fazla inceltmeye gitmeyeceğim. Bunları zaten kabın içerisine birleştireceğim. Hemen şuradan kabımı alıyorum. Tart kalıbımı. Şöyle içine şu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Evet, kalıbımızın altına yapışmasın diye şu unlarımızı biraz kenara çektim. Şimdi şu şekilde hamurumu yerleştiriyorum. Dediğim gibi buradan da parçalar her halükarda kalacak. Şimdi şöyle kenarlara şunu yapıştırıyorum. Şimdi buradan bir kısım hamur kalacak. Hiç merak etmeyin. Çünkü hani tam işte 250 gram undan yapın bu kalıba tam oturur gibi mevzumuz yok arkadaşlar. İnce açarsınız fazla gelir, kalın açarsınız yetmez vesaire vesaire. Şimdi hemen şuradaki bıçağımızla çok basit bir yöntemle bıçağı takıyoruz arkadaşlar. Şöyle kenarlarını alıyoruz.
Hamurlarımız da kaldı. Bunları da şimdi üste kullanacağız. Üstü biraz daha düzgün açmaya çalışacağız çünkü şey. Gerçi onu da çok düzgün açmasanız fark etmiyor. Yapıştırırken zaten onu da çıkartacağız. Şimdi önce şu ceviz içlerimizi bir tabana şöyle bir serpiyoruz. Ben böyle çok ince ince yapmadım. Hatta şöyle gözünüze çok gibi gözükürse de bir tık bırakın. Hemen hiçbir şey yapmayın. Katın şunun içerisine gitsin. Tarçınınızı serpin. Mümkün mertebe her tarafına gelmesine çalışın. Bu da tamam. Şimdi ayvalarımızı içine şu ceviz, son kattığımız cevizlerimizi de bir karıştıralım. Ayvalarımızı şöyle içine yerleştirmeye başlıyoruz. Ben şöyle elle tutup da yerleştiriyorum. Yani şu kadar bir şey kaldı. Muhtemelen hamurdan da biraz parça kalacak. O yüzden ben bu dursun. Sıkıntı yok. Zaten göz kararı yapmıştık. Şimdi tartımızı şöyle kenara alalım. Üst parçasını hazırlayalım. Burada elim tarçınlı olduğu için hemen tarçın alalım. Bakın şurada küçük bir çatlağım oldu. Şurada da. Evet bakın şu anda kapandı. Gene de şöyle bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir tık su sürebiliriz. Onunla şöyle parmağınızı ıslatıp şöyle birleşim yerlerine. Bu biraz yapışınca bize kolaylık sağlar. Bunun biliyorsunuz bir dünya kesim şekli vesairesi var. Ben genelde yani normal şeklinden yanayım çünkü her seferinde batırıyorum bir şekilde yapmayı. Şuralara mesela ek yapabiliriz. Şimdi gene aynı sistemle hamuru şöyle yedire yedire fazlalığını alıyoruz. Şu araları şöyle yapıp mesela hani bir tam Amerikan payları gibi olsun. Evet, payımız hazır. Şimdi buna şu hamurlarımızı da fazlalıklarımızı alalım. Gene bir iki kurabiye çıkacak galiba. Şöyle bir şekil verelim. Hani orta şöyle orta olsun. Yani şöyle şekil verelim. Bunlar zaten hava alması için delmeniz gerekiyor. Hani içerisi de daha güzel pişsin diye. Hemen şuradan şöyle klasik gidelim. Şöyle bıçak delikleri atalım. Güzel kabarır şey olursa bu delikler çok güzel gözüküyor. Yalnız biz bir riske girdik. Normalde siz şimdi bunu taze ayvayla yaptığınız zaman o taze ayva içerisinde yumuşadığı için sökecek, çökecek.
Ama biz az ayva değil, zaten fırınlanmış bir ayva kullanıyoruz. Bakalım bizimkisi çökecek mi çökmeyecek mi, ne olacak? Evet, şimdi 180 derecede önceden ısıtılmış fırınımıza atıyoruz. Dediğim gibi üstü altın sarısı renge dönene kadar pişiriyoruz. Daha sonra neden böyle alttan çıkmalı bir kalıp kullandığımızı göstermeye çalışacağım size. Oraya kadar şimdi yolculuk fırına. Önceden ısıtılmış 180 derece fırınımıza payımızı attık. Arkadaşlar zaman yok. Siz sadece dediğim gibi üstü altın sarısına dönene kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi payımızın üstü altın sarısı bir ton aldı. Şimdi alt kenarlarına bakacağız. Çünkü alttan pişmemiş olabilir. Şimdi kalıbı niye iki parça olduğunu size göstereyim. Şimdi şu altı bir kavanozun üzerine koyduk. Kenar parçasını aşağı doğru indiriyoruz. Şimdi bunu niye yapıyoruz? Şimdi çok şükür bakıyorum şöyle bir bizimkisi gayet güzel pişmiş. Ama bazen payların veya tartların altları pişmeyebiliyor. O zaman biz bunu kalıbı çıkarttıktan sonra bu halde tekrar fırına veriyoruz. Şimdi bizim payımız şöyle görüldüğü gibi gayet de güzel pişmiş. Şimdi sunumu hazırlayalım. Evet ya, itiraf ediyorum, biz soğusun bekleyemedik. Şu anda <laughs> yapmamamız gereken bir şey yapıyoruz çünkü elma, yani paylar soğumak zorunda ama biz dayanamadık. Hemen servis edeceğiz. Çünkü inanılmaz güzel gözüküyor. Kıtırtıyı duyuyor musunuz bilmiyorum. Efsane güzel bir ses çıkıyor. O yüzden de kalıbından çıkartıp şeyi alamadım yani. Kusurumuza da bakmayın servis tepsisine. Evet. Şimdi şöyle arkadaşlar. Vallahi buharı üstünde. Hemen şöyle tavamızı alıp sıcak sıcak. Ne testi deniyordu buna?
Tadım testi.
Doku ve tadım testi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle kıtır kıtır. Vallahi yanmadan yerim inşallah. Cevizler ve çok güzel yakışmış. Ayvanın o hafif ekşimsi tadı çok güzel gelmiş. Vallahi ben tadımını yaptım. Gayet hoşuma gitti. İlk defa ayvalı denedim. Gayet güzel olmuş. Belki bir tık öneri tarçınını fazla katabilirsiniz veya bir tık anasonu fazla katabilirsiniz. Çok güzel yakışmış. Ben şimdi şu dilimi kardeşime veriyorum. O yerken de ben kapanışı yapayım.
Şu pijamalarla gözükmeden.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle ayvalı pay yaptık. Bizce çok güzel oldu. Umarım siz de denediğinizde çok güzel olur. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basmayı, bizi takip etmeyi, yorum yapmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.